Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte C S G O oynayacağız. Evet. Hemen C S G O Counter Strike iki, burada Superland, Superland demo var. Süper demo olmuyor. Olmuyor ama six isterseniz oynarım. Tabi severseniz. Hemen Counter Strike iki. Evet, geldi. Oyna dedim. Shot. Yeni haritalar gelmiş. Tabii ben gerçek şey oynayacağım. Gerçek oyuncularla. O yüzden ee, işte oynama, oynay oynayacağım. üç, e, dört yıl sonra canlı yayın yapacağım. dört yıl çünkü on üç yaşında. Yapmak zorundayım. Ee, bu canlı yayın yapmak istersem ben bunu seçeceğim. Güzel oluyor. Korktum lan. Ama bu sayılmıyor, sayılmıyor bu. Bu sayılmıyor. Şu tarafa geçeceğim. Ben en iyi. Okey. El. Hadi. Ah. Abi ya. Abi Counter Strike iki şey çok vuruyor ya. Aa. Lan. Ey.
What? What is I will four. Came for four. You can. You can go. You can go. Bas. Hoppa. Okay. Hoppa. Hop sen ne yapıyorsun? Ben de. What? Abi ya. Abi taramaları hiç sevmiyorum ya. Oo. Oha. Selçuk. Abi adamda keskin nişancı var, ben nasıl vurayım? Bıçak versiyona geçeceğiz. What the fuck? Ben geldi. Counter Strike. Counter Strike kesmiyor. Counter Strike kesmiyor aga ya. Çıkış çıkacağım. Bir Roblox atarız değil mi? Atarız. Okey okey. Rahibe oku tarafsız ses tonuyla. Neyse boş verin. Şimdi V P N açık mı ona bakalım. Açık değil. Hemen V P N'imizi açalım. Durun. Bunda başka şeyler de var. Ona bakayım bir. Ha, başka bir şey yokmuş, tamam. Şimdi şeye bakalım. Ha, Roblox. Buradaymış Roblox.
Ee, şöyle oluyor bazenleri. Şarkı söylerseniz belki açılır. Hi matter, fader, fader, my type, my type'ın. <laughs> Bu videoyu ilk gösterimde yayınlayacağım. Ben teker teker. Heh. Bak şarkı söylediniz, açıldı. Yine şey oynayalım mı? Panik. Panik yani. Oynayalım. <laughs> Havaya kalktı. Kazanın oyuncu modunda oynayacağım ben ya da bot modunda. Oyuncu modun çok daha iyi oluyor ya. Bir sürü şey yapabiliyorum. Ya da ben bot moduna mı geçsem? Ha, mod. Bot mode. Bot modu. Yoksa sadece botlar mı var? Garanti ben olacağım kesin bot. Wow. Ben teker teker. Robot ben olacağım. Çünkü robot olmayı çok seviyorum. Severim. Ben bot değilmişim. Ee, bir adet bundan, bir de su. Suyu gördüm. Bir adet o paketten, bir de su lazım bize. Su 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 su. Su su su. Hı. Su bulduk. Bir tane de öyle bir şey bulmamız lazım. Öyle bir pakette. Kesinlikle bence o tarafta. Ben dersem o tarafta olur. De. O benim la. Ya bu değil ki istediğim. İnşallah yenisi çıkmıştır orada. Yenisi çıkmamış. O çocuğa kaptırmayacaktım ya.
T, bir tane suyum var sadece. Başka da bir şeyim yok. Paket. Başka şeyim yok ki. Neyse bir tane daha bir şey vardı sanırım. Onu almaya gidelim. Oradaydı da. Oradadır da. Hemen hemen. Aradan kaçtım. Bu muydu? He, evet bu. Bir tane bundan, bir tane mantar. Mantar. Nerede bulacağız? Buradan buluruz mantarı ya. Mantar yoksa da geçmiş olsun. He varmış. Tamam. Şimdi şeyi bu. Aha bot. Beni takip ediyor. Tam her şeyi buldum. Popcorn. Bu ne?
Abi her yerden çıkıyor ki bu. Ya buraya yaklaşmak mümkün değil ya. Yine oynayacağız yani, ne yapayım? Abi şey yapamayız ki. Oyuncu modu diyeceğim bu sefer. Kesin bot olacağım şimdi. Hızlıca her şeyi bulmamız lazım bizim. Hızlıca. Hemen hızlı. Hızlı olup oyunu erkenden bitirmemiz lazım. Hızlıca bitirip tüymemiz lazım buradan. Erkenden işleri bitirip tüyeceğiz. En başlarda bir tane olur yani. Yine de en başlarda bir tane oluyor. Bak. Bak. Yapma. İlla ki bu koridorda olacak. Evet, orada bir tane var. Bak burada tavuk. Mendile benziyor. Diş macunu. Diş macunu buldu bulduk. Abi bu ne? Hemencecik mi gelinir ya? Oo! Tavuk tavuk tavuk. Da buluruz diye düşünüyorum. Evet, bulduk. Şundan da lazım da tamam. Bir şey düşünmüşüz. Aha. Diş macunu, diş macunu nerede?
Donatı kolay bulduk. Tam alacağız. Aha. Bundan lazım, tamam. İkinciyi de bitirdik. Bunu da başardık. Üçüncüsü nerede? Bir tane görmüştüm sanki. Kaç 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 kaç. Kırmızı şeridi nereden bulacağım ben şimdi? Kurabiye. Evet. Bitirdik. Bitirdik. Okey.
Oh, sonunda bitirdik be. Güzeldi ama ha. Güzeldi. Bir canımız gitse de yine de başardık. Yine de başardık. Yine bu sefer yapabildik. Yaptık. Bugün yine yapacağımızı yaptık. İki iptal. Bugün yine yaptık. Yapmayı becerebildik. Yapmayı becerdik. Bir kere yapamasak da diğerlerini yaptık. Evet. Bugün yapabildik. Yapabildik şeyimizi. Şimdi biraz küçültelim kamera. Şöyle büyük bir ekranda. İstemiyorum. Heh. Evet. Yaptık. Bugün de becerdik. Evet. Yapabildik. Şuraya koyayım. Her YouTuber'ın yaptığı gibi. Evet, yaptık. Yaptık. Bugün de becerebildik. Size eşyalarımı tanıtacağım. Böyle bir suluğum var. Kapağı böyle. Buradan açılabiliyor. Bu da burada. Markası Tantitom. Tantitom herhalde. Böyle bir suluğum var.
beş altı tane telefonum var. Onları gösteremiyorum şu an çünkü ee, onlar başka bir yerde saklamıştım. Kulaklığım zaten burada. Burada kulaklığım. Sonra klavyemi göstereyim. Şöyle bir klavyem var. Güzel bir tane almıştım. Ve işimi görüyor da değiştireceğim bir gün. Şöyle bir mouse'um var. Durun. Bakın gösteremiyorum ki. Ha, böyle bir mouse'um var. Sonra işte benim ha, böyle bir <laughs> şeyim var. Ahtapot. Hani değiştirilenler var ya. Yüzleri. Onlardan o da. Bakın. Onlardan şey. Bugün bunu temizleyeceğim. Gösteririm sonra. Sonra burada kullandığım kameram bu. Kullanıyorum. Kullanıyorum yani işte. Ama burada on ikili. Şimdi sponsor olmayayım da. İşte siz şeyden anlarsınız, karakterden. Böyle bir şey. Ozmo. Böyle bir şey almış annem işte. Sonra böyle bir parfümüm var. Kokusu da güzel. Erkek adam <laughs> kokusu. Sonra burada bir tane daha mouse'um var. İçinde şeyimiz var, pilimiz falan. Bir de şeyi var. Sonra bir de ıı, yanlış sanırım bu. Evet, yanlış bir şekilde. Bu da kamera, şu anki kullandığım kameramın ee, işte kumandası. Bununla kapatabiliyorum kameramı. Kapattım şu an. Şimdi açtım. Ee, durun. Şunu kapat. Evet. Kapattım da kameram dondu. Ortam kaynağı. Kapat. Lan. Kameram. Ekran yakalama. Tamam. Kamera gitti.
Kamera gitti kamera. Durun. Tamam, tarayıcı diyor. Benim tarayıcım bu. Tarayıcım bu. Şuraya da koyayım. Tarayıcıyı ben kapatayım en iyisi ya. Tarayıcı kötü ya. Yaptı. Hiç. Ha, ne yapayım işte, kalsın burada. Böyle. Tarayıcıyı. Aa. Niye sileceğim ben onu? Şunu silelim. Dur. Şunu sileceğim. Evet, tamam. Kamera şeyimi. Durun. Ortam kaynağı. Tamam. Ortam kaynağını sileyim be. Durun. Kameram donmuş olabiliyor. Video yakalama. Sileyim ve video yakalamayı. Şimdi video yakalamayı açacağım. Heh, tamam. Tamam, şimdi kameram oldu bak. Şimdi oldu. Bakın, kameram burada. Evet. Şimdi kameram oldu, tamam, düzelttim. İşte bugünlük videomuz bu kadardı. Canlı yayınları yapabileceğim ama on üç yaşında yapabilirim sadece. Yoksa başka yapamıyorum. O zaman geçişim yazı yapalım. Durun. Pum pum.